Herkese merhaba arkadaşlar. Seher'in Yaman'ı terk etmesini istemiyorsanız ve ayrıca Yaman ve Seher ayrılmasın diyorsanız beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Seher Yaman'ı kıskanacak mı? Sefer'in yapacağı en büyük hata ne? Seher ve Yaman evlenecek mi? İkbal planlarında başarılı olacak mı? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman düğün hazırlıklarına tüm heyecanıyla devam edecek. Diziye Ela gelince Seher'de bazı kıskançlıklar yaşanacak. Daha önceden Yaman Seher için mücadele ediyordu. Şimdi de Seher'in Yaman için mücadele etmesi gerekiyor. Çünkü bu aşkın vermesi gereken bazı sınavlar bulunmaktadır. Bu yüzden Seher'in kıskançlıkları bir süreliğine daha devam edecek. Yaman Seher'in bu davranışlarına anlam veremeyecek. Ayrıca çiftimiz bu sınavın da üstesinden gelecek. Bundan sonra Seher ve Yaman evlenecek ve çiftimizin evlilikleri gerçeğe dönüşecek. Ela ise Yaman'ı elde etmeye çalışacak. Tabi bu konuda Zuhal ve İkbal de ona desteklerde bulunacak. Çünkü tek amaçları Seher'in Yaman'dan ayrılmasını sağlamaktır. Bunu başarabilmek için elinden geleni yapacak ama planlarında başarısız kalacaklar. Çünkü Yaman Seher dışında kimseye bakmayacak ve Ela'ya bir şans vermesi de düşünülemez. En son İkbal Seher'i öldürmeden ona zarar vereceğiz demişti. Tabi bunu da Seher'i kıskandırarak yapacağını söylemişti. Seher Ela'nın gelmesiyle iyice Yaman'ı kıskanacak. Hatta Seher Yaman'a soğuk davranacak. Yaman bunu anlamayacak ama Seher'in kendisini kıskandığını anlayınca çok mutlu olacak. Çünkü Seher'in kendisini sevdiğini anlayacak. Bunun üzerine Yaman Seher'i daha fazla kıskandırmaya çalışacak. Ama sonradan Seher hata yaptığını fark edecek ve Yaman'a tamamen güvenecek. İkbal ise bu planda başarısız kaldığı için iyice sinirlenecek. İkbal daha kötü planlar hazırlayacak. Eğer Seher hala İkbal'e güvenmeye devam ederse bu onun sonu olacak. Çünkü hem Yaman'dan ayrılmak zorunda kalacak hem de ölebilme ihtimali söz konusu olabilir. Bu yüzden Seher'in dikkatli olması gerekiyor. Aksi halde Seher birçok şeye veda etmek zorunda kalacak. Seher İkbal'e güvenmeyip Yaman'dan ayrılmazsa kimse onları ayıramayacak. Çünkü Yaman ve Seher arasındaki bağ çok kuvvetlidir. Bu bağa kimse zarar veremeyecek. Kiraz Ali ile birlikte daha fazla zaman geçirecek. Çiftimiz arasındaki bağ çok güçlenecek. Ayrıca Ali Kiraz için sürprizler hazırlayacak. Bunu gören Kiraz çok mutlu olacak. Ama çiftimiz bir süreliğine daha duygularını itiraf edemeyecek. Sonradan Ali ilk adımını atacak ve Kiraz onu sevdiğini söyleyecek. Kiraz ilk zamanlar utancından bir şeyler diyemeyecek. Daha sonra Kiraz da Ali'ye bir şans tanıyacak ve Kiraz ile Ali sevgili olacaklar. Peki sizce Seher Yaman'ı terk edecek mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.